Demolition is my mission.
Mikrofon gerçekten benim yüzümden kapanmadı bu arada. Evet arkadaşlar, bugün size nasıl 25 rank buzz yapılır
Demolition is my mission.
hızlıca taktiklerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar, ilk taktiğimiz şu olsun.
Diving dynamite.
Diyorsunuz bu ne? Bu ultiyi bilerek boşuna attım. Çünkü taktiğimiz şu. Örneğin benim demin yaptığım gibi ultinizi boşunuza attı. Dedin, ne yapacağım? Şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Oh my, oh my. Benimki tutmadı tabii ki. Spiderman olmayı öğrenmedim. Daha sadece gümüş üç kazım. Oh my, oh my.
Destroyer.
Yani bunun gibi taktiklerle alabilirsiniz. Şimdi ikinci taktiğimiz arkadaşlar, mesela Shelly'e karşı. Örneğin arkadaşlar, Shelly oynuyorken arkadaşlar, ha bu arada şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar, belki çok oynamayanlar ve bilmeyenler vardır diye söyleyeyim. Yani bilenler zaten biliyordur. Buzz'la ultinizi ne kadar uzaktan atarsanız arkadaşlar, o kadar fazla sersemliyor.
Down in Plasma Town.
Yani mesela bakın şimdi. Robota en uzak menzilden atlıyorum. Robot bayağı bir sersemledi. Şimdi dibinden atlayacağım.
Splash down in Plasma Town.
Direkt bitti sersemlemesi. İki kat falan fark var yani, 1,5 kat. Şimdi bir taktik daha göstereceğim. Bu taktiği daha demin gösterdim. Arkadaşlar, şimdi eğer ulti atarsanız, ulti atarken arkadaşlar, hafif böyle bir vurmaya başlayın arkadaşlar. O vuruş arkadaşlar şeye değiyor. Sektiğiniz adama bir iki tane vuruşunuz değiyor ve ekstradan daha fazla vuruyorsunuz. He, ama bunu 5-6 bin canlı karakterlere yapın. Tutup da mesela 12 bin canlı El Primo'ya bunu yaparsanız mermileriniz yetmeyecek ve ölebilirsiniz.
Certified Life Destroyer.
O yüzden arkadaşlar, bunu düşük canlı karakterlere yapın. Bakın, 840 vurdum. Bak, vuruşa basmıyorum ben şeyden sonra.
Dynamite.
Ama 1680, 840. Bunun gibi hasarlar veriyorum. Görüyorsunuz, önümdekine 1680 vurdum. Yani böyle taktiklerle oynanır yani.
Rampage and rescue.
Amacı bu zaten. Başka bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar, bu tam bir taktik sayılmaz ama şunu yapmaya alışın.
Certified Life
Ben yapamayacağım Mesela. Bu da arkadaşlar sadece arkadaşlar Spider-Man'lik, sadece öyle tek yönlü kötü bir şey değil. Oh my, oh my mı? Arkadaşlar tek yönlü öyle kötü bir şey değil. Mesela ben yaptığım gidemedim ama çok leş oynuyorum. Ben oynamayı unutmuşum yani. Oto basmaya o kadar alışmış ki arkadaşlar elim. Gerçekten kendimi bir oto oyuncusu gibi hissediyorum. Elim oto basmaya o kadar alışmış ki. Birazcık çalışma yapmam lazım benim kendim. Neyse. Arkadaşlar yani böyle bir taktiğimiz daha var. Başka ne taktiğimiz var? Şimdi karakterlere karşı uygulamalı taktikleri göstereyim. Bir taktiğimiz daha var arkadaşlar. O taktik de arkadaşlar yük almakla ilgili.
Demolition is my mission.
Eğer buzz oynarken daha hızlı yük almak istiyorsanız şöyle bir taktiğimiz var.
Everyone drowns when I'm around.
Bir dakika.
Diving dynamite!
Bunu bilerek yaptım. Hiper şarj taktiğini göstermeyeceğim. Örneğin mesela arkadaşlar yükün şu kısımda olduğunu düşünün. Benim kırmızı noktayı görüyorsunuz. Orada olduğunu düşünün. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şunu yapıyoruz. Yükü atlıyoruz ve yüklere daha hızlı ulaşıyoruz. Aksesuar gidiyor diyeceksiniz. Arkadaşlar aksesuarları o kadar fazla kullanmıyoruz. Yani kullanın. Şimdi başka bir taktiğimiz de arkadaşlar şu. Örneğin arkadaşlar şu ultiyi çektiğim adamı Brock olarak düşünün. Brock normal şartlarda aksesuar basıp bizden kaçabilir değil mi? Ama şu aksesuarı kullandığımız için arkadaşlar o bizden kaçtıktan sonra biz ona bir daha aksesuar basıp onu yakalayıp öldürebiliyoruz. Aynısı bütün sniperlar için geçerli yani bana dodge atabilen. İkinci taktik, bu arada bunu Mortis'a yapmayın. Yani bir daha dodge atarsa zor olursunuz çünkü. Sersemletmeyeceğiniz için. Arkadaşlar başka bir taktik de mesela şu. Diyelim mesela arkadaşlar şurada bir Shelly var. Shelly'e karşı arkadaşlar şunu yaparsanız Shelly sizin ağzınızı burnunuzu dağıtır. O yüzden şunu yapacaksınız. Hafif uzaklaşıyorum. Ultiyi çektim. Koydum vurdum. Bunların canı şey, bakın şimdi daha uygulamalı göstereceğim.
Certified Life Destroyer!
Sersemlemesi bitti. Beni yok eder. Şimdi uygulamalı gösterelim. 3 vuruşumu da fazla rahatlıkla yaptım.
Splash down in Plasma Town!
Bu da farklı bir taktikti. Bunu her karakter için uygulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar uygulamalı kısma geçiyoruz. Bunun gibi videoların gelmesi için ne bileyim izleyin, like atın, abone falan olun. Öyle abone olursanız güzel olur.
Everyone drowns when I'm around.
Bu arada arkadaşlar videoları çocuklara göre atabilirim artık. Çünkü büyüklere göre atınca çocuklar izleyemiyor ve benim kitlem çok çocuk. Bu arada çocuk konusunda gerçekten çok ciddiyim. Eski videolarımın neden bu kadar çok izlendiğini düşündüm geçen gün ve önceden videoları yanlışlıkla çocuklara özel atıyorum.
Too many humans!
Kötü oynadım. Bu arada Surge Buzz'ın counter'ı. Uzaktan ulti doldurup durup eğer ultisi yoksa onu atlayın. Bu kadar kötü da kolay kolay alamazsınız zaten. Colt abim var.
Demolition is my mission.
Colt abim, Colt abim. Ulan Colt. Tamam, o kadar da kezban değilmiş. Bir an bir heyecanlandım. Kabul edeyim, güzel hıyartılık yaptı. Abi yani bildiğin 20 yıl boyunca orada bekleyip beni öldürmek istemişsin. Yani ya ben bir tane team alayım da adam kes.
Too many humans!
Adama daha dokunmadım dokunmadım.
Teamwork for the win!
Neyine korkuyorsun sen?
This cannot be!
Çok sinirlenmiş bize. Görüyor musunuz? Lan çok üzüldüm lan. Bak benimle uğraşma. Kafana bir ulti yersin. Aga be Colt. O, sen de mi be Colt? Orada bir Chester vardı diye hatırlıyorum. Seninki de bana haram edeceksin ama ben o yükü yine de alacağım dostum. Ha. Ama sorun yok. Ama köpek bas. Şey, köpek basmış. Otistik kar. Arkadaşlar sizin ekibinizde böyle otistik karlar varsa arkadaşlar yapacak hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Böyle otistik karlar yani beyinlerini genellikle öğle aralarında yiyorlar arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar mesela demin gösterdiğim taktik bu arkadaşlar.
Everyone drowns when I'm around.
İşe yarıyor yani. Hatta bir daha yapacağım çünkü zaten aksesuarları kullanmıyorum. Ama bazen çok fazla işime yarayabiliyor. Ama öncelikle yıldız gücünü bulursanız daha mantıklı. Her an bu arada her an ölebilir. Her an çok kötü bir şey olabilir. Bizim buradan çıkmamız lazım. Buradasın. İkinizden de Kasıyorum bu arada. Haberiniz yoksa söyleyeyim yani. Burada olduğunu biliyorum dostum. Dostum. Aha, aynen kanka. Bana vurduğu an bu arada öldüreceğim onu. Hiper kasacağım. Birazcık uzağında durup ulti atacağım ona. Junior bize atlayacak çok belli. NPC alması. Aksesuar bastı başka bir NPC daha. Şu anda ona saldıramam ama ikisi aynı anda yan yana dururlarsa ağızlarını burunlarını kırarım ya.
Another critic!
Bana vurma. Otistik misin ya? Allah Allah, sokarım ultine, bir bok aradığın yok zaten. Tövbe tövbe. Ben videoları çocuklara özel yapıyorum. Şey deyince de
Dynamite!
Kadın şerefsizliğim var. Şerefsizliğim. Dostum. Anam benim annem. İşte şimdi bok iyisin.
Nobody likes me!
Ben dislike basan max oyuncu diyelim.
Rare.
Bu arada takım arkadaşlarınızı satın. Oh my, oh my, my. Oh my, oh my, my, oh my, oh my, my. Bir Brawl Pass açılış yapak ya. Bitsin de Brawl Pass. Kredileri emcikliyorum bu arada. Normalde daha dolu dolu olması için hiçbir kaynak almıyorum. Öyle bir oyuncu değilim şu anlık.
Demolition is my mission!
YouTube beni o kadar bozmadı hala. Çünkü kimse zaten beni izlemiyor.
Dynamite!
Allah Allah. Gebermedim dostum. Niye saklanıyor? Oh my, oh my, my. Ne diyeyim? 5 kişi bana saldırıyor. Namussuz köpekler.
Demolition is my mission!
Köpekler 5 kişi bana saldırmasa oynayacağım. Şimdi farklı bir şey göstereceğim. Bu arada gıcığını oyun Edgar atmadı. Normalde 8 tane Edgar'la vs atarız ama bir tane bile Edgar atmadı. Şerefsiz oyun. Bu arada şu andan itibaren birazcık kötü söz duyacaksınız. Haberiniz olsun.
Let the destruction begin!
Time to take out the rubbish.
Sinirleniyorum.
Dino destruction! Blast out
Anladım asist attım. Vuruş yapıp ulti attım.
Time to make a huge splash!
Adamlar sersemledi ve basit bir gol attı.
Rampage and rescue!
Bu kadar vuruyor muydum lan ben bu karakterle? Orada bokluk yapıyor. Ama gerçekten oh my, oh my, my. Oh my, oh my, my, oh my, oh my, my. Koydum asist attım. Yani.
Certified and ready for destruction!
Şimdi bir maç daha gireceğim. Ve bu videoyu burada bitireceğim. Yani böyle güzel bir videoydu. 25 rank serisinin devamını gelmesini istiyorsanız bu arada like bundan olursanız, yani olursanız gerçekten atarım yani serinin devamını.
Demolition is my mission!
GTA 6 geliyor. Ne oluyor şimdi? 2025 25'lerinde mi GTA'ya geliyor? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor ama ben bilmiyorum. Ben farklı bir taktik daha yapmıştım benim ama mükemmel oyunculuğu sayesinde güvendi abim. Yes, rakip de botluk yapıyor. Oh my god, bizim Bibi gerçek bot ama arkadaşlar.
Everyone drowns when I'm around!
En bot benim diyor bizim Bibi. Oh my, oh my, my, oh my, oh my. Oh my god, the man, trick shot. Oh my god.
Certified and ready for destruction!
Güzel oynuyoruz bu arada. Takımcak kolu mantıklı sürdüğümüz için her türlü kolunu geçtim valla. Oh my god, the man, oh my god. <laughs>
Why does nobody like me?
Max Energy.
I'ma break everything!
Oh my god. Oh my. Oh my. Aga be lan. Aga be. Eagle mı?
I dive, people don't survive!
<laughs>
Too many humans!
Oh my, oh my, my. Oh. Da bu çocuk daha ne yapsın? Bu çocuk daha ne yapsın?
Certified and ready for destruction.
Uzun dakika. Yazarlarımı boş boş basacağım galiba. Sen bile zaten bitiremeyeceğim. Ulti at, gerizekalı mısın?
Time to make a huge splash.
Oha, ne var onda gerizekalı ulti zaten gerizekalı.
No destruction.
Ulti bok gibi bir ultiydi. Kime dislike bastığını bilmiyorum ama bana bastıysan sana ona uğrattım ben sana.
I die, people don't survive.
Şu anda hiçbir şey arkadaşlar. Gel lan hadi gel bana da dal. Oha lan daha sen ben katlamışım seçtim de. Aa, taktiklerini şimdi fark ettim. Ben malım.
Certified and ready for destruction.
What the fuck? Gerizekalı. Gerizekalı. Aptal köpek. Boş yapmayın mallar ya.
Time to make a huge splash.
Köpekler. Aptal mıdır nedirler ya? Gerizekalı. İtler. Mallar ya. Allah Allah. Zaten maç boyu 50.000 tane hata yaptınız. Hala da yapmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar yani. Bu ne ya? Solo girsem ayrı dert, 3'e 3 girsem ayrı dert yani. Ne oynuyorsun bu çocuk ya? Ben Power'ın rengi çağırıp geliyorum ya. Valla. Bıktık yani. Neyse kapıyorum ben. Ama yiyorsanız.